Merhaba çocuklar, nasılsınız? Evet, buralar sizsiz çok sıkıcı. Okul bomboş, sınıflar bomboş, sesiniz yok ve ben sizi o kadar çok özledim ki. Neredesiniz acaba? Baharı da çok özledim. Bahar geldi gerçi ama biz evlerdeyiz. Hadi gelin, hayal edelim. Hiçbir şey hayale engel değil, öyle değil mi? Hayal edebiliriz gayet de. Düşünün şimdi. Çimenlerdeyiz. Kuşlar, böcekler, kelebekler, tırtıllar. Ah! Aklıma bir fikir geldi. Hadi beraber tırtıl yapalım. Ne dersiniz? Malzemelerimiz beyaz karton ya da beyaz kağıt. Bir tane istediğimiz renkte ufak bir karton ya da yine kağıt. Evinizde ne varsa, hangi malzeme varsa bunu kullanıyoruz. Akrilik boya, renkli ya da parmak boya. Ben parmak boyayı tercih ettim. Pastel boya olabilir renklendirmek için. Kalem, ıslak mendil çünkü elimiz batacak, el baskısı yapacağız. Makasa ihtiyacımız var. Tırtılın kafasını kesmemiz gerekiyor. Ve yapıştırıcı. Evet, haydi başlayalım mı? Öncelikle elimize boyayı süreceğiz. Boyayı sürmek için fırçadan yararlanabiliriz. Fırçamızı alalım hemen. Avucumun içine kırmızı renkte boya sürüyorum. Baş parmağımı boyamayacağım bu etkinlikte. Şu baş parmağı kesinlikle boyamıyoruz çocuklar. Ne demek istediğimi etkinliğin devamında anlayacaksınız. Eğer fırçanız yoksa parmağınızı kullanarak işleme devam edebilirsiniz. Ayaklarını da mavi renk yapalım mı? Ne dersiniz? Evet, ayaklarını da mavi renk yapacağım. Bakın aynen bu şekilde.
Eğer kendiniz boyayamazsanız lütfen büyüklerinizden yardım isteyin, olur mu? Bu işlemi büyüklerinizle yapmanız daha güzel olacaktır. Evet. Şimdi şöyle sayfamın başından başlıyorum yapmaya. Evet, sayfamı bu tarafına bitişik olmalı ki burası yer olacak, bu taraf gökyüzü olacak, tamam mı? Hop, bastırıyorum. Parmaklarımı güzelce bastırıyorum ve kaldırıyorum. Sonrasında tekrardan boya süreceğim. Bakın, kırmızı boyayı başka parmağıma, mavi boyayı diğer parmağımla bu şekilde sürdükten sonra tekrardan bastırıyorum, kaldırıyorum. Evet, tırtılımız oluyor, öyle değil mi? Şimdi tekrardan boya sürüyorum. Tekrardan mavi boya. Evet. Bu arada mavi ile kırmızı karışınca hangi renk oluyordu çocuklar? Hatırlıyor musunuz? Evet, mor. Evet, şimdi konumuza tekrar geri dönelim. Bastırıyorum. Kaldırıyorum. Ve gövdem galiba bitti. Şimdi buraya kafa yapacağım. Buraya da çimenler yapacağım. Kağıdımı ters çeviriyorum. Ve çimenleri yapmak için işleme koyuluyorum. Onun için de yeşil boyadan faydalanacağım. Bu elim battı. İki parmağım battı. Şimdi serçe parmağımla yeşillikleri yapıyorum. Bakın aynen bu şekilde dokunuşlarla çimenlerini yapıyorum tırtılın. Hop. Peki yeşil hangi renklerden oluşuyor? Evet. Mavi ve sarı, öyle değil mi? Mavi ve sarı karışınca yeşil oluyor. Aferin size çocuklar. Evden beni duyduğunuzu biliyorum ve verdiğiniz cevapları da duyabiliyorum. Ve siz de beni duyun istiyorum. Sizi çok özledim.
Evet. Böyle zevkli olmuyor çünkü bu dersler. Siz olmadan. Neyse ki ekranın diğer ucunda olduğunuzu biliyorum. Neyse ki bu şekilde iletişime geçebiliyoruz. Evet. Şimdi ellerimizi temizlememiz gerekiyor. Hemen ellerimizi temizliyoruz. Evet. Ellerimizi güzelce temizledikten sonra kafa kısmını yapmaya başlayabiliriz tırtılın. Bu sayfayı kurumaya bırakıyoruz. Şimdi alıyoruz kafayı yapacak olduğumuz kartonumuzu. Bir tane yuvarlak çiziyoruz. Sonra bunu kesiyoruz. Kafayının büyüklüğünü buna göre yapmamız lazım. Çok büyük ya da çok küçük olmaması lazım. Buna dikkat ediyoruz yaparken. Makası kullanırken çok dikkatli olalım çocuklar. Makas çok tehlikeli. Kesebilir. Canınızı yakabilir. Evet. Kafayı buraya yapıştıracağım. Şimdi gözlerini yapıyorum. Gözleri de yine kafaya orantılı yapmam lazım. Ben bir gözü büyük, bir gözü küçük yapmayı tercih ettim. Çünkü daha sevimli durduğunu düşünüyorum. Ama eğer siz evinizde varsa oynar göz de kullanabilirsiniz şu şekilde. Göstereyim onu da hemen. Oynar gözün bu tarafına yapıştırıcı sürüyoruz ve yapıştırıyoruz. Şöyle oynar gözlü oluyor. Ama eğer isterseniz normal gözle yapabilirsiniz. Onda nasıl yapıldığını göstereyim size. Eğer oynar gözünüz yoksa çünkü muhtemelen bu tarz bir göze ihtiyacınız olacaktır. Önce bir yuvarlak. Yuvarlağın içine biraz daha küçük bir yuvarlak. Ve bu yuvarlağın içine iki tane küçük yuvarlak.
Şöyle göstereyim. Ve şimdi ben bunu içine dolduracağım. Yine elimdeki kalemle dolduruyorum. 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 Siz de benim gibi bu işlemi yapabilirsiniz. Evet. Yuvarlak çizmeyi biliyorsunuz. Bir tane daha yapıyoruz. Bu gözü ben birazcık daha küçük yaptım. Siz de küçük yapabilirsiniz ya da aynı yapabilirsiniz. Ve içini yine bu kalemle dolduruyorum. İsterseniz bunu keçeli kalemle de yapabilirsiniz. Ten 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 ten. Bakın gözlerim tamam. Şimdi ben bunları keseceğim. Sonra arkasına yapıştırıcı sürüyorum. Kafayı yapıştıracağım. Tamam. Alıyorum kafamı. Evinde oynar göz olmayan arkadaşlarımı düşünerekten bu gözlerimi yapıştıracağım. Çünkü özenebilirsiniz benden. Size kıyamam. Elimizdeki imkanlarla en güzelini yaparız biz. Öyle değil mi? Size güveniyorum ben. Çok güzel resimler yapıyorsunuz. Evet. Şimdi şu gözün boyalı kısmına değil. Bakın. Boyalı kısmına değil, arka kısmına yapıştırıcı süreceğiz. Evet. Yapıştırıcıyı sürdüm. Ve gözümü yapıştırdım. Şimdi sıra geldi tırtılın burnunu, ağzını, kirpiklerini ve kaşlarını yapmaya. Yapıştırıcımı mutlaka kullandıktan sonra kapatıyorum. Boyalarımı kapatıyorum.
Evet, burnu ve sevimli bir gülen ağız, kirpikler ve kaşla beraber tırtılın kafası tamamlandı. Tin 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 tin. Kafanın arka kısmına yapıştırıcı sürüyorum ve yapıştırıyorum. En son olarak da antenlerini yapacağım. Eğer bu kısmını da yapmakta zorlanıyorsanız yine büyüklerinizden yardım alabilirsiniz çocuklar. Ve antenlerini de bu şekilde yaptıktan sonra içini dolduracağım. Çalışmamı tamamlayacağım. Ve tırtılım hazır. Haydi bakalım, sizden de çok güzel çalışmalar bekliyorum.